Herkese merhabalar dostlarım. Ben Selin. YouTube kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız? Bugün hep beraber birazcık dil muafiyet sınavını nasıl geçtim, nasıl hazırlığı atladım, birazcık bunlardan bahsedeceğiz. Yeterlilik sınavı hakkında neler yapabiliriz, nasıl çalıştım, nasıl çalışabiliriz, bunlar üzerine konuşacağız. Bayağı uzun bir liste yaptım. Şöyle arkası falan bile var. Tek tek böyle part part gideceğiz. Hangi kısımda nasıl çalışabilirim, ne yapabilirim, ben hangi YouTube kanallarını, hangi kaynakları kullandım, nasıl çalıştım, birazcık bunlardan bahsedeceğim. Size birazcık sınav hakkında, sınav anında nasıl yönetebileceğiniz hakkında tüyolar vereceğim. Ben de işe yaradı, başardım. Umarım size de işe yarar. Haydi videoya başlayalım. Şimdi şöyle bir yandan tabletimi aldım. Size kullandığım videoları, YouTube kanallarını ya da hangi serileri, hangi oynatma listelerini izlediğimle alakalı şuraya koyacağım. Ya da şuraya, şuraya, nereye bilmiyorum. Anlatırken süreç içerisinde ben bir yandan buradan bakıyor olacağım ama nereye kullandıysam şuraya da fotoğraflarını koyacağım. Aşağıda linklerini bırakacağım mutlaka. Şimdi hemen başlayalım. İlk önce ben dil bilgisi kısmından başlamak istiyorum. Genel anlamda üniversite sınavlarından bahsedeyim. Genel anlamda üniversite sınavları, muafiyet sınavları, atlama sınavları, dil bilgisi, reading, listening, writing kısmından oluşuyor. Speaking çoğu yerler, çoğu üniversitede yok. Seviye belirleme böyle. Hazırlık atlamada bazı üniversitelerde konuşmada yapıyor ama genelde konuşma sınavı olmuyor diyebilirim. Eğer sınav bu tarz bir sınavsa özellikle YDS, YÖKDİL gibi sınav mantığıyla aslında az buçuk eşdeğer oluyor. Yani nasıl? İlk mesela kelime, daha sonra uygun bağlaçları, dil bilgi kurallarına göre boşluklara yerleştirme, daha sonra cloze test, yani şu paragraflara boşluk bırakıyorlar ve sen oraları dolduruyorsun. Hem dil bilgisi hem kelime, böyle karışık bilgilerinizi ölçüyorlar. Diyalog doldurma, okuma parçaları gibi gibi böyle bir sürü çeşitli oluyor genelde. Ya da bazıları Türkçesi çevirmesini falan istiyor bir cümleyi ya da Türkçe cümleyi İngilizceye çevirmeni istiyor. Böyle başlıklar oluyor. Onun dışında listening partı, yazı kısmı oluyor diyebilirim. Bayağı bir bölüm var. Genelde üniversite sınavları böyle oluyor üniversitelerde. Ama mesela bizim üniversite için nasıldı bu? Bizim üniversite için dil bilgisi kelime kısmı yoktu. Direkt okuma parçaları, listening ve writing kısmı vardı. Bir de speaking partı vardı. Böyle olduğunda bence daha zorlaşıyor işler diğerine göre, çünkü dil bilgisi ve kelime kısmı mutlaka dikkat edilmesi gereken ve asla atlanmaması gereken bir kısım. Çoğu üniversitede böyle olduğu için bu kısımdan da başlayacağım. Dil bilgisi çok önemli. Buna kesinlikle önem verin. Bunu izleyeceğiniz kanal Test Atölyesi. Zaten genel anlamda Test Atölyesi'ni çok önereceğim. Çok çok güzel bir kanal. Yani bu kanalı hazırlığı atlamasanız bile, kalsanız bile hazırlıktan en azından hazırlıkta kullanırsınız. Yani hazırlık döneminde de çok güzel kullanabileceğiniz, değerlendireceğiniz bir kanal. Her dil öğrencisinin, her hazırlık okuyan öğrencinin kesinlikle keşfetmesi gereken bir kanal olduğunu düşünüyorum. O yüzden Test Atölyesi'ni unutmayın. Bayılıyorum Yavuz Hoca'ya. Yine aynı şekilde Yeliz Hoca'ya. Çok tatlı insanlar ve aşırı sarıyor videoları. Yani böyle bir başlıyorsunuz, hiç sıkılmadan o ders bitiyor. Bayağı bir günde bir sürü videolarını izleyebiliyorsunuz. Yani bunu nasıl sağlıyorlar bilmiyorum ama ben daha önce hiç böyle bir İngilizce konu anlatım kanalıyla daha açıkçası karşılaşmamıştım. Bayağı övdüm ama izleyin, anlayacaksınız gerçekten. Onun belli serileri var. Ben birazcık size onlardan bahsedeceğim. İlk önce Yan tarafa koyacağım. Onun İngilizce konu anlatım serisini bence ilk etapta bunu bitirin. Eğer hazırlık atlama sınavına başlıyorsanız ilk önce dil bilgisinden başlayın ve Test Atölyesi'nin konu anlatım, İngilizce konu anlatım serisini bitirin. Ben ilk önce bağlaçları izlemiştim. Daha sonra bağlaçları bitirdikten sonra, bağlaçlar bayağı uzun bir konu çünkü ve aslında temeli bence İngilizcenin. Yani her alanında size yardımcı olacak. Okuma parçaları anlamanızda da yardımcı olacak. Yazı yazarken yazı yeteneğinizin gelişmesinde de yardımcı olacak. Soruları daha iyi anlamanızı da sağlayacak. Bağlaçlar çok önemli bir konu. O yüzden ilk önce bağlaçlarla başlamıştım. Daha sonra sırayla video sıralarına göre tense'ler, işte pasive'ler, relative clause, noun clause bu şekilde sırayla gitmiştim. Aşırı güzel taktikler veriyorlar. Sizi hazırlıyorlar. İlk önce konu anlatımı, sonra soru çözümü yaparak da seri içinde aslında pekiştiriyorlar. Ama ben bu seriyi bitirdikten sonra sınavdan önce hızlı bir tekrar yapmak için de ne yaptım? Yine aynı Test Atölyesi kanalının konulara göre dil bilgisi soru çözümü diye bir serileri var. Yaklaşık 35-40 dakika arasında videoları var ve burada sadece soru çözüyorlar. Bu konularla alakalı belli konu. Mesela tense konularıyla alakalı soru çözüyor seçmeli şekilde sana. Konuların bütün dil bilgisi kurallarını bitirdikten sonra sınavdan bir hafta önce falan da konu konu bunları dinlemiştim. Tekrar bir hatırlamak için aslında size çok yararlı oluyor. Ben defterle tuttum bu arada. Bir dakika, onları da getireyim size. Süreçte yaklaşık 3 tane defter falan da doldurmuşum bu arada ben. Ciddili bir şekilde yani bayağı bunun hepsi yazı şu an. Hepsi dolu ve bunların hepsini de Test Atölyesi'ni dinlerken doldurdum. Sınava girmeden önce çünkü ben mutlaka defterlerimi yanıma alırım ve bunları o gün sabah erken kalkıp gerekirse bir saat erkenden falan kalkıp okuyorum. O yüzden çok çok yararlı oldu benim için diyebilirim. Eğer zamanınız varsa ki şu an bir ayınız vardır. Bu videoyu yeni izliyorsanız aşağı yukarı bir ayınız vardır daha hazırlık atlama sınavına. Böyle not alarak da ilerleyebilirsiniz. Sizi çok yavaşlatmadığı sürece. Ki dediğim gibi sınavdan önce o gün okuyacağınız bir şey olsun. Ben şeye inanmıyorum. Yok bir gün önce hiçbir şey yapmayın. Kendinizi rahatlatın falan. Bu biraz çok fazla deniliyordu. Bence yaptığım en büyük hata. Keşke son dakikaya kadar çalışsaymışım. Üniversitede böyle bir şeyin çok yanlış olduğunu öğrendim. Hayır yani son dakikaya kadar çalışmanız gerekiyor. O son dakika okuduğunuz nottan bir şeyler çıkabilir. Olabilir yani ki oluyor da biliyorsunuz ki. Özellikle bence üniversitede bunu daha iyi anlıyorsunuz. Kesinlikle son dakikaya kadar çalışılması gerekiyor. Özellikle son gün adam akıllı bütün notlarınızı tekrar okumalı. Bayağı ciddili bir şekilde full fokus çalıştığınız bir gün yapmanız gerekiyor. Ertesi gün sabah gitmeden önce de 1,5-2 saatinizi sabah erken kalkıp bu notlarınızı okumaya ayırmanız kesinlikle gerekiyor son ana kadar. Sınava mı gireceksiniz? Son ana kadar arabada okuyun. Üniversitenin oraya gittiğinizde de okuyun, arabada da okuyun. Yani babanız bırakıyorsa artık ya da okula erken gidin. Kendiniz gidiyorsanız orada sabah erken gidip orada okuyun kütüphanede. Sonra çalışın, öyle girersiniz sınava falan. Yani bence bu detay çok önemli. O yüzden aslında bir yandan notu tutmanız gerekiyor. Son dakika bir şeyler yapabilmeniz için. Eğer tutabiliyorsanız deftere tutun.
Şimdi bu şekilde grammar'ı bitirdik. En son sınavdan girmeden önce bir gün önce eğer sınav içeriğiniz benim dediğim gibi biraz daha YÖKDİL ve YDS'ye benzeyen bir mantığı varsa Ece Hoca ile Gözde Hoca ile dil bilgisi, işte Taç Dil Okulu'nun bir kanalı, şöyle yine buraya koyarım. İşte mesela Gözde Hoca ile YDS son vuruş dersi falan tarzında böyle bir serileri var. Son vuruş derslerini izlemiştim mesela. Ne yapıyorlar? YDS mantığı nedir? İlk önce kelime, sonra dil bilgisi, boşluk doldurma, cümleleri tamamlama falan olur. Daha sonra paragraf olur ya. İçeriklerine göre soru hazırlıyorlar ya da çıkmış soruları çözüyorlar ama sorular üzerine tek tek anlatıyorlar ve size o konu başlıkları ile ilgili o alandaki soruları çözerken ne yapmanız gerekiyor diye taktik veriyorlar. Ya da diyorlar ki şu şu kelimeler önemli, sınavda çıkabilir. Şu soru tiplerine şuna dikkat etmen gerekiyor gibi sana taktikler veriyorlar. O yüzden bunu son gün, sınavdan önceki gün o Ece Hoca ile ve Gözde Hoca ile mesela sınavınız bu tipte olmasa bile bence, bu formatta olmasa bile bence dinleyin diyebilirim. Sınavın hangi formatta olduğunu, hangi şekilde olduğunu görmek için de okulunuzun sayfasından işte mesela sallıyorum işte Altınbaş Üniversitesi yeterlilik sınavı yazın. Google'a zaten elbet ki direkt çıkacaktır muhtemelen. Bakın bakalım nasıl soruyorlar. Yani mesela bizim okulda dedim ya size dil bilgisi falan yok diye. Yeterlilikte, hazırlık atlamada, seviye belirlemede var da yeterlilikte yok. Görün ne çeşit sorular var. Mesela YDS YÖKDİL mantığına gelen anlamda uyuyor mu? Ona göre dediğim gibi bu Ece Hoca ile ve Gözde Hoca ile Taç Dil Okulu'ndan da videolar izleyebilirsiniz. Dil bilgisi, anlatımları, taktikleri falan çok güzel gerçekten. Şimdi paragraflar için, reading kısmı için ben burada zorlandığım için burasını şu an buraya öne aldım. Okuma parçalarında size çok önemli bir taktik veriyorum. Bunu kesinlikle unutmayın. Sınav anında okuma parçalarının hepsini bir anda çözmeyin. Genelde çünkü üniversite sınavlarında ne yapıyorlar? Bir tane okuma parçası altında 3, 4, 5 tane soru. Sonra diğer okuma parçası 3, 4, 5 tane soru ama bu reading kısmında toplam 5-6 parça var belki. Ve hepsi arka arkaya geliyor ve hepsini en sona koyar, sonra sıkılıyorsunuz zaten. Canınız da sıkıldığı için odaklanamıyorsunuz ve çözemiyorsunuz. Okuma parçalarında çok büyük problem yaşıyordum. Ve bunu yeni keşfettim. Yani benim okuma parçalarını yapamamamın sebebi neymiş? Hepsini bir anda çözmemmiş gerçekten. Bunu da gerçekten öğrendiğim zaman çok aydınlanmıştım yani. Kesinlikle sınavı karışık çözmelisiniz çünkü sıkılıyorsunuz. İnsanoğluyuz. Yani o kadar fazla paragraf oku, altındaki soruları bulmaya çalışıyorsun, paragraftan bulmaya çalış. Sonra tekrar aynı paragraftan, aynı uzunluktaki paragraftan ki paragraflar da uzun oluyor biliyorsunuz ki çok yanlış. Kelime mi var baştan? Kelimeleri çöz. Bir tane bir parça paragraf çöz. Dil bilgisi var sonra, değil mi? Dil bilgisini çöz, sonra bir parçayı hallet. Diyelim ki cümlede boşluk tamamlama cloze test geldi. Paragraf var, işte boşluk tamamlıyorsun. Öyle sorular var ya. Bunu yaptın. Ondan sonra hemen gel diğer paragrafı çöz ve altındaki soruları çöz. Bu şekilde bölerseniz gerçekten sıkılmayacaksınız ve daha hızlı akacak sınav. Bunu deneyin bir kere. Yani ben denediğimde çünkü böyle bir aydınlanma yaşadım. Dedim ki oha dedim, bu işin olayı buymuş yani. Benim bunu yapmam gerekiyormuş. Ben kendimi zorluyormuşum enayi gibi. Gerçekten çok etkili. Bunu kesinlikle deneyin. Eğer okuma parçalarınız olmuyorsa, readingleriniz olmuyorsa bir sebebi bu olabilir. Gerçekten benim buymuş, bunu anladım. Onun dışında The Master of English Exam diye bir YouTube kanalı var. Buna da bayılıyorum. Test Atölyesi kadar. Gerçekten inanılmaz bir YouTube kanalı. Yani bunu keşfettiniz mi bilmiyorum. Keşfetmediyseniz de keşfedin, keşfetmediyseniz de <laughs> söyleyemedim. Konu anlatım dil bilgisini bence kesinlikle ilk önce Test Atölyesi'nden dinleyin ama baktınız gördünüz işte bir şeyler oturmuyor gibi hissettiniz. Açın buradan izleyin. Çünkü bu adam tamamen taktik odaklı gidiyor. Size taktikler vererek ilerliyor. O yüzden bence ilk önce konuyu anlamanız Test Atölyesi'nden daha önemli. Sonra eğer sizde oturmayan bir konu varsa gidin açın bu adamı taktikleriyle dinleyin. Bu da gerçekten çok akıcı bir adam. İlk önce taktiklerini veriyor, sonra örnek sorular çözüyor. Bayağı başarılı. Ama ben bunun paragraf taktiklerine çok bayılmıştım. Şuraya video kapaklarını koyarım. Seri kapaklarını, paragraf videolarını izlemiştim. Paragraf üzerine çok doğru düzgün bir şey yok Test Atölyesi'nde. Ben paragraf için bu The Master of English Exam kanalına bakmıştım. Paragraf taktiklerini izledim ilk önce. İşte orada bayağı size detaylı bir şekilde diyeyim yani akıl veriyor adam. Çok iyi. Daha sonra bütün paragraf soru çözümlerini izlemiştim. Paragraf soru çözümlerine kendi verdiği taktikler üzerinden yola çıkarak aslında çözüyor diyebilirim ve bence işe yarıyordu gayet. Ben bayağı beğenmiştim. Ama bence konu anlatımının üzerine reading çalışmanız gerekiyor. Yani ilk önce bir konu anlatımını çalışın. İlk önce kafanızda bir şeyler otursun. Çünkü reading parçalarını biz genelde niye anlamıyoruz? Çünkü belli kalıpları bilmiyoruz. Should have been verb diyelim mesela. Şunu yapmalıydı ama yapmadı. Mesela aslında ben bunu eğer should have been kalıbını bilmiyorsam şunu yapmalıydı diye çeviririm mesela. Ama o yapmadı olumsuz, yapmalıydı ama yapmadı olumsuzunu anlamam. Çünkü cümle olumlu görülüyor ama aslında anlamı olumsuz gibi. Böyle belli şeyleri bilmediğinizde paragrafı anlamak daha zor oluyormuş. Reading parçalarında ben bunu anladım. O yüzden bence dil bilgisini ilk önce bitirmemiz gerekiyor. Dediğim gibi paragraf çözerken de bu taktiği mutlaka unutmayın. Serpiştirerek çözün, bir anda çözmeyin. Gelelim yazı kısmına, writing kısmına. Yazı kısmı şans gibi görülen bir kısım. Ben de her zaman bu kısmın biraz şans olduğunu ve geliştirmenin çok zor olduğunu düşünüyordum ama Test Atölyesi'nin IELTS sınavı için hazırladığı bir yazı serisi var ve burada bütün essay tiplerini işliyor. Şunu unutmayın, hazırlığa daha gitmediğiniz için bilmiyor olabilirsiniz. Hazırlıkta kalırsanız öğreneceksiniz bunu ama eğer lisede bir de bir hazırlık okumadıysanız bir fikriniz olmayabilir. Essay'in bir sürü çeşidi var. Kompozisyon gibi düşünün. Opinion essay, düşünce, kendi düşüncenizi, bir şeye katılıp katılmadığınızı belirttiğiniz bir essay türü var. İşte avantaj dezavantaj essay'i var. Ondan sonra işte bir sürü essay çeşidi var. Ve her essay çeşidinin de aslında kendi içinde bir formülasyonu var. Ne gibi? İşte ilk önce introduction, yani ilk giriş kısmında ilk önce bir genel bir tanıdan bahsedersin konuyla alakalı. Bayağı genelini alırsın. Sonra bir alt cümlede daha birazcık özele indirirsin. Üçüncü cümlede sana verilen konunun cümlesini tamamen paraphrase edersin. Tamamen aynı şeyi farklı kelimelerle kendi cümlelerini yazarsın. Daha sonra şeye gelirsin, örnek vermeye. Diyelim ki işte avantaj dezavantaj essay yazıyorsun. Dersin ki bu konunun şöyle avantajları ve dezavantajları olduğu düşünülmektedir. Şunlar en yaygın olanlarıdır diye kendi avantajları, dezavantajları, neyi savunacaksan, neyi anlatacaksan onlardan bahsedersin ve direkt Body kısmı, birinci body'ye ikinci body'ye geçersin. Birinci body'nin ikinci body'nin de ilk cümlesi genel bir cümledir. Neyden bahsedeceğini, avantajdan bahsediyorsan bu avantajın ne olduğunu bir söylersin. Daha sonra bu avantajı savunursun. Destekleyici bir cümle yazarsın, açıklayıcı. Daha sonra da örnek verirsin. O düşüncenle, senin avantaj gördüğün şeyle alakalı bir for example, for instance diyerek bir örnek verirsin. Bir body böyle tamamlanır. İkinci body aynı şekilde, aynı mantıkla bu sefer dezavantajlar üzerine gidersin ve sonda da toparlarsın diyebilirim. Yani bunların hepsinin bir matematiği var aslında teoriksel olarak. Bunu hazırlığa geçtiğinizde öğreniyorsunuz ama hazırlığa geçmeden de eğer girecekseniz bunları birazcık kafanızda oturtmak için, en azından kabataslak bir taslağının olması için test atölyesinden bu IELTS yazı listesini, kompozisyon oynatma listesini izleyebilirsiniz. Bayağı yararlı. Hem bu temelini anlatıyor hem de örnek bir essay yazıyor size orada. Orada kullanabileceğiniz kalıplardan da bahsediyor. Ve test atölyesini şuralara koyarım. En çok yazıda kullanabileceğimiz kalıplar, en çok kullanabileceğimiz bağlaçlar diye yine böyle serileri de var. Çünkü bir essay'de aynı bağlaçları kullanmamak çok önemli. Örnek verecekseniz birinde for example dediyseniz birinde diğerinde for instance demelisiniz mesela. Aynı şeylerin, bağlaçların eş anlamlarını bilmek o yüzden çok önemli. Çünkü buna dikkat ediyormuş hocalar. Yani ben bir hoca değilim ama buna dikkat ediliyormuş. Onun dışında noun clause, relative clause, işte participle, başka ne olabilir? Modals, bağlaçlar, bir cümleyi paraphrase etmek. Yani bunlar aranan şeylermiş bir essay'in içinde. Çünkü neden? Hoca sana şey sorguluyormuş. Mesela hazırlık okudun diyelim. Ben sana hazırlıkta neler öğreteceğim? Bu dil bilgisi kurallarını öğreteceğim. Ama bakalım sen bunu kullanabiliyor musun? Ya da bu öğrenci hazırlık okumayacak ama dil bilgisi yeterli mi bir yazı yazabilmek için? Belli kalıpları, belli dil bilgisi kurallarına hakim mi? Bunu görebilmek için yazıda noun clause, relative clause, bağlaçlar, paraphrase etmek, participle falan bunları görmek istiyormuş. Mutlaka böyle cümleler kullanman gerekiyor. Bu şeyleri buraya, dil bilgisi konuları buraya yazacağım. Zaten sen benim dinlediğim kanallarını izlerken de bunların örneklerini göreceksin ve aşina olmaya başlayacaksın. Bir essay'de hocaların hazırlık atlamada özellikle en dikkat ettikleri şeylerden biri dil bilgisi kurallarıymış. Belli kalıpları kullanabiliyor mu? Bağlaçlar, yeteri kadar bağlaç biliyor mu? Bunları kullanabiliyor mu? Essay mantığını biliyor mu? Teoriksel açıdan bir essay nasıl yazılır? Dedim ya size, anlattım ya biraz önce. Ne nerede olur? İlk cümle nasıl olur? Daha sonra özele inilir işte falan diye bir örnek verdim ya. Bu bir aslında bu işin matematiği. Bunu biliyor mu? Bunlara dikkat ediliyormuş diyebilirim. Buna göre ben işte Test Atölyesi'nin bu IELTS serisini izledim ilk önce. Daha sonra writing üzerine başka oynatma listeleri de var. Onu da buraya koyarım. Taktiksel açıdan en çok hangi konular çıkar, işte ne bileyim ne kullanırsak daha fazla puan alırız gibi şeylerin olduğu oynatma listeleri de var yine. Bir de The Master of English Exam kanalının çok güzel hazırlık atlamak için aslında hazırladığı bir tane böyle dediğim gibi yine taktiklerin bulunduğu, bu kanal deyince aklıma direkt taktikler geliyor. Taktiklerin bulunduğu bir video var. Onu da izledim. Çok daha basit anlatıyor bence test atölyesine göre. Çok daha basitten almış. Yani öyle o kadar basit essay yazılırsa ne kadar yüksek puan alınır bilmiyorum ama kelimeleri daha ağır bir şekilde düşünün ama size çok Güzel bir şekilde mantalitesini açıklamış. Hazırlık sınavının sizden ne beklediğini yazı kısmında, essay kısmında. Çünkü çoğu öğrenci burada zorlanıyor tahmin ediyorum ki. Eğer lisede hazırlık okumadıysa ve üniversitede hazırlığa gelmediyse çünkü essay'in mantığını bilmiyor. Ben mesela çalışmamıştım zaten doğru düzgün hazırlıktan önce, seviye belirlemeden ya da yeterlilikten önce ilk yılımda. Ama şöyle diyeyim. Düşünüyorum, benim seviye belirlemede yazdığım essay'le bana öğretilen essay arasında hiç alakasız yani. Biz lisede de yazıyorduk sınavlarımızda essay mantığı da böyle kompozisyonlar ama bu farklı yani. Bildiğinizde bunun matematiğini öğretiyorlar. Ben onu yapmadığım için de belki de benim yazı kısmım mesela düşük geldi. Çünkü hoca ona baktığında anlayabiliyor benim bilmediğim essay yazmayı, bunu görmediğimi. O yüzden bu videolara mutlaka bakın derim size ben. Test Atölyesi'nin kelime kampları var. İşte en mutlaka her sınavda bilmeniz gereken, her sınavda mutlaka çıkan işte kelimeler, zarflar, sıfatlar, edatlar, bağlaçlar, böyle video serileri var. Şuralara hep koyacağım onların fotoğraflarını. Aşağıda linklerini koyacağım. Çok önemli. Gerçekten çıkıyorlar çünkü. Ben bu videolardan çok yarar aldığımı düşünüyorum. Bir de sonra ben üstüne soru çözümlerini de izlemiştim. Onları da koyacağım. Bir de o videonun üzerine taze taze de bir soru çözümlerini izleyince o kadar güzel oturuyorlar ki. Çünkü önceki videoda bahsettiği kelimeleri kullanıp sorular çözüyorlar. Kafanıza çok daha iyi oturuyor. Mesela fiiller mi anlatacak ya da sıfatlar mı anlatacak? Bir tanesinden bahsediyor. Diyelim ki işte bir fiil veriyor. Daha sonra onun altında bir sürü eş anlamlarıyla birlikte sana veriyor o aynı fiili. Decrease azalmak anlamına geliyor. Ama decrease'in bir sürü eş anlamları da var. Decline gibi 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 böyle sana sıralıyor. Eş anlamlarıyla birlikte öğrenmeni sağlıyor. Bu da aslında akılda kalıcılığını arttırıyor diyebilirim. Kesinlikle izlenmesi gerekiyor. Mutlaka bilmeniz gereken fiiller, sıfatlar, zarflar videosunun bence sınava girmeden önce. Sonra kelime kampının aynı şeylerin soru çözümlerine de bakmıştım ben. Mesela en çok çıkan sıfatlar soru çözümü gibi şuralara koyarım. Listening biraz daha yapılması zor bir kısım bence. Ben şansa bağlı yapıyordum şahsen. Ben okuma parçalarını yapamıyordum doğru düzgün ama işte bu dediğim mantığı keşfetmeden önce. Ama listening kısmı tamamen geliştirilmesi çok zor olan, emek isteyen bir bölüm. Karşınıza bir şey çıktığında da her zaman %50 %50 şansınızın olduğunu düşündüğüm bir bölüm bence. Çünkü sınavda hiçbir parçadan hiçbir şey de anlamayabilirsin. Parçayı kaçırabilirsin. Yani gerçekten o anlık bir şey. Umarım anlarsınız ve yapabilirsiniz. Bunun pratikleri için de Sınav Master kanalını tekrardan önereceğim. Hazırlık atlama sınavı nasıl çalışılır videosunda da bahsetmiştim. Orada atlama videolarını örnek izleyebilirsiniz. Çözümleri var orada. Örnek üniversitelerin. Ve oradaki listening partını hoca nasıl çözüyor? Hocanın gözünden o listening kısımlarını da çözebilirsiniz bence. Bir aşinalık katması açısından. Benim size söylemek istediğim, eğer anlamıyorsanız parçayı, sorulara baktığınızda size bir şeyler çağrıştırmıyorsa, altında çünkü sorular oluyor, onlara bakıyorsunuz ya, atlayın. Diğer soruyu atlayın mesela. O soruyu anlamadınız diyelim, diğer soruyu atlayın. Diğer kısımlar daha önemli seviye atlama sınavı için. Bu şekilde bence bayağı her şeyden bahsettim.
Umarım sınavınız güzel geçer ve halledersiniz. Bunlar sizin hazırlıkta da aslında işinize yarayacak şeyler söylediklerim çalışmak açısından. Umarım geçersiniz ama geçmezseniz de bu şekilde bu kanalları kullanarak ayrı ayrı bu becerilerinizi nasıl geliştirmeniz gerektiği, nasıl çalışabildiğiniz gerektiğine yönelik bir video oldu bence dediğim gibi eğer geçmeseniz bile. Bu konuştum. Bahsetmediğim bir şey kalmadı diye umuyorum. Yani her şeyden bahsettim herhalde. Videonun burasına kadar geldiyseniz öncelikle teşekkür ederim. Bu bence güzel dolu dolu bir video oldu. Bence memnun kaldınız. Umarım sınavınızda başarılı olursunuz. Umarım güzel sonuçlarınız gelir ve direkt bölüme atlarsınız. Ben eğer bunları yaparsanız yapamayacağınızı düşünmüyorum. Bence halledeceksiniz. Bol şanslar diliyorum. Beni sevdiyseniz, beğendiyseniz, samimi bulduysanız kanalıma abone olmayı, like atmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Artık yeni videolarda görüşürüz diyorum. Sizi kocaman seviyorum. Hoşçakalın.